Kara dede. Kara dede yok, Kara dayı. Ee, bu Köse'yle nasıl arkadaştı bunlar?
Kara Mehmet.
Ne de, eski, asker asker arkadaşı mı yoksa
İşte yaşlıları arkadaşlardı bir de. Ondan sonra bak bir şöyle Kösüyle merhaba derlerinde buraya gele giderdi.
Cin mi be? Cin bir şey de derlermişmiş.
Köse şeydin.
şakacıymış?
Akrabalık bile var mı da?
Var mı akrabalığı?
Senge, Sengetli Murat Çavuş şeyciydin, cinciydin.
Tamam. He.
O Yemen'de kaç, kaç yıl yatmış. Oradan Yemen'den hanımı getirdiler.
Öyle mi?
O, o Yemen'den Nuray mıydı kadının adı, öyle bir şeydin. En büyüğü Mahmut vardı. Ondan sonra Hüseyin, ondan sonra Me- Mehmet vardı. Üç, üç tane bir de kız vardı.
Murat Çavuş'un çocukları.
Başka karıdan. Murat Çavuş'un Yemen'den geliyor.
E.
İkinci karısı, ilk karısı burada Sengetliymişmiş.
E.
O karı çıkıyor bak onu getirdikten sonra. Karı burada yaşadı, etti, burada öldü.
Tamam. Bu Senget'te mi öldü, bizim köylerde mi öldü?
Yemen'den getirdi karıyı. Senget'te öldü.
Ya ya sen gel.
Senget.
Senget'te öldü. He. Demek Murat Çavuş'la da Köse'nin bağlantısı vardı, öyle mi?
Köse, Köse arkadaş gidiyor Karamaz'ın sayesinde
Arkadaş gibi.
Hmm.
Köse bunu uğraştı. Köse cin, cin çevirmeden öldü. Sıktılar cinni, cinniler.
Evet.
Ama dedem becerdi bak. Onu da hatıra anı. Ben de bitmez de.
Anlat bakalım. Abi anlat anlat.
Bu, bak bir.
Sen şey sus demeyin aman. Anlat bakayım.
Bak bir. Atı çaldı Kara Mehmet'in. Acar atı vardı, binaz atı.
Evet.
Böyle gırbı böyle şeyler.
Tamam.
Karamısa rahmetlik odadan geliyor kahvelerden. Saat on bir on ikide geliyor. Ahıra bir giriyor, atı yok, Allah Allah. Pencereye geliyor, baba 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 ne o? Pencereden ben bizim at yok, kime verdin diyor. Yok ben atı falan kimseye vermedim diyor.
Evet.
Acaba bizim oğlan mı götürdü biz yukarıya, babamın yanına geliyor. Oraya iniyor.
Evet.
Bizim oğlan atı falan sen getirdin mi diyor. Bizim at yok diyor. Binas atı diyor. Allah Allah. Gerisin geri geliyorlar. Aa, at bir çoban tuttulardı şeyden. Deresinek mi yakasinek mi o yandan benden.
Evet.
Çoban da kurnazmış. Ondan sonra iki gün burada çobancı karamısı beğenmiyor gidişatını.
Hmm.
Oğlum al şu parayı diyor, çık git diyor. Adam çıkar gider mi? İçine takılmış sen beni çıkardın diye. Ondan sonra gidiyor bulana çoban duruyor bak. O oğlan.
Evet.
Ondan sonra at kalkmış, beni çağırdı dedem rahmetlik.
Ha.
Bana de ben şeytan adam olunca bana görünmüyor. Asla beni çok uğraştı edemedi.
Ha.
Toparlan Şükrü'ye görürdü. Parayı sokardı şeye, kova, cara kağıdına şuna buna, parayı bulur gelirdi.
Benim para kayboldu dedim. Mehmet'im daha filan yerde sokuluyor derdi. O bulur gelirdi. Ona saf mı, saf adama görünür bu.
Sana gözükmüyordu öyle mi?
Asla uğraş, çok uğraştı bana.
E. E.
Ondan sonra buyur e, at çalındı, bir dur dedi bana dedi, hadi dedi Hasan'ı aldı gel Bekir'in var selam söyle dedi. Dedemin selam var dedi, Hasan'ı buraya çağır da gel dedi. Hasan'a da görünürdü çok. Görünür
Sulu Hasan.
Sulasan.
He.
Sulasan'a.
E.
Ondan sonra gittim gecelikte. Vardım Umar'a Umar'a dedemin selam var, Hasan'ı dedem istiyor dedim. Hasan'ı dur dedi beraber gidelim dedi. Kendi kalktı, kiyindik. Üçümüz beraber olduk. Dedem rahmetli geldi. Abdestlendi geldi. Dedem girdi. Hasan da çağırdı içeri. Neyse okuyor. Bekir Ömer rahmetli şöyle kapıyı dayadı kapıdan dinliyoruz. Biz de.
Bak hele.
Ha, dinliyoruz. Der, ey at nereye gitti? Görünüyor ona. Cin, cinciler. Mehmet emmi diyor at gidiyor diyor. Nereye gidiyor oğlum diyor. Bilemiyor. Yazıpsınlar diyor. Hocamın selam var yazıpsınlar diyor. Sen diyor harfini yaz diyor. Biliyorsun onu diyor. İşte U, Y, ne varsa çıkıyor uyanık. Bak uyanık çıkardılar. O yazıyla buldu.
He.
Ha uyanık diye. At o yanına gidiyor dedi. Ana ondan sonra hemen babam rahmetli dedi. Siz dedi Bektaş'ın mıslı.
Uf Allah'ın buram be.
Dur dur galiba.
E dur hele aman dur karıştırma dur güzel anlatıyor vallahi dur.
Bektaş'ın Bozan'ı Bektaş'ın oğlu vardı Mıstık.
E. Evet.
Gitti, selam söyle bana dedi. Bektaş buraya gelsin dedi.
E.
Ondan sonra dedi siz de dedi ışıklara gidin dedi Mısır'a dedi. O yana hırsız şeyler var, ışıklarda adamlar var.
Evet.
Oralara bir salak koyun dedi. Karamürsel'e dedi siz de sen de köseye git dedi babalığına dedi. Ata bindi, o da ata bindi.
Bak hele.
Bizim arabatlarına bindi. Kendi arabatlarına ben konuşuyorum galiba. Hemen dedi terbiye yaz dedi.
Hmm.
Koşumları vur. Ben de hazırladım torbalara yemek attım. Salla Bektaş de geldi hemen. Bektaş, Bektaş dedi.
Sen mi gittin Bektaş çağırmaya?
Ya oradan babamı yolladı ata ha, oraya oraya şey Mısır'a oraya gidecekler ışıklara doğru.
Kim, kimi? Babanı gönder. Ha baban da genç o zaman tabii. Evet.
Babam böyle böyle deyince hemen derhal geldi. Bektaş. O zaman at var, Bektaş'ın at da var galiba. Bektaş'ın atını bağladı.
Tabii. Meşhur atlar ha.
Ha, meşhur binet atları. Her şimdi nasıl taksiyse ağaların binet atı olurdu.
Taksisi aynı evet.
Ondan sonra baktı cinle uğraşırken uğraşırken o yana çıkardı Karamet.
Uyanık diye çıktı. Ondan sonra bana hemen arabayı koştum. Torbalara yem attım. Bektaş de bindi. Alakeç attık arabaya. Ondan sonra yastık attı. Bile tabii Bektaş Ağa da o uyanığın adamı.
Tabii.
O da cingen.
Hmm.
Ondan sonra yattı bakalım yattı. Sabah namazı dedi. Çaya Hacı Ahmet, evvel han vardı. Hacı Ahmet'in hanı.
Biliyorum evet.
Ha. Hana giriyorduk. Hana vardık. Dur dedi, kenara dur dedi bana. Durdum ben arabacıyım gari. Hancı Hacı Ahmet derlerdi. Hancı Ahmet. Biri Kara Ahmet, biri Hacı Ahmet. Ahmet Ahmet koca kapıyı vurdu. Ahmet Ağa uyandı geldi. Buyur kimsin sen dedi. Ben Mehmet Ağa geveze, gevezeliyim dedi. Ozan Gezen dedi.
Tabii.
Ha Mehmet Ağa sen beni biliyor, tanıyor gari.
Tabii.
Ben bir müracaatım vardı. Hayrola dedi. Bura bir atıla gelen oldu mu dedi. Yek atıla dedi. Hayır Mehmet Ağa dedi. Ya sağ ol dedi. Ben onu öğrenmeye geldim dedi. Acaba hanına bilen geldi.
Tabii. Tabii soru evet.
Hemen bana yat dedi. Yat dedi, yat dedi, yat dedi. Uyana vardı. Zaten uyanıkta plakası var.
Hmm.
Uyanık diye yazıldı. Doğru öyle güneş doğurken uyanağa giriyorduk ama atlar gidiyor gari.
Evet.
Uyanağa vardık öyle düz bir yerler.
Tamam.
Düz bir yer. Dur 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 dur. Ondan sonra şöyle dedim. Bektaş Ağa şey omzunda kapattı. Omzunda Bulduk Ağa varmış. Onun tanıdığı bir Bulduk Ağa.
Ha. Uyanıklı evet.
Kadının birine de Bulduk Ağa neresi dedi. Burada Bulduk Ağa var dedi. Bunun evi neresi dedi. Çok ev dedi. Bulduk Ağa kimse dedi. Onu divin dedi. Çabuk çıksın dedi. Bektaş. Hemen gitti o kadın. Ondan sonra çıktı oradan. Buyur Bektaş Ağa, buyur, buyur ediyor.
Tabii.
Halbuki o atı onun damadına yerleşmiş, onun şeyine, Bulduk Ağa'nın damadına atı yerleştirmişler bu uyana.
Hmm. Bak hele.
Ondan sonra biz de geldi Bulduk Ağa geldi şöyle burmalı büyük bir şey. Ondan sonra geldi, hoş geldiniz. Hatta arabadan inmediler onlar, dedemler ikisi. Bizim dedi müracaatımız var. Hayrola dedi. Bizim bir itiğimiz var dedi. Bulduk Ağa dedi. Olursa öyle duracağız dedi. Öteki olmasa da duramayız biz dedi. Halbuki Kösüyle Karamet de aynı onun evindelermiş. O doğru Bulduk Ağa'nın evine girmişler onlar da.
E onların kılavuzu kim orayı?
Ondan sonra dur gari.
E.
Onlar nasıl tesadüf mü vardılar? Şöyle bir attı cebimde dedi. Senin atın cebimde dedi. O zaman ineriz işte dedi. Bektaş. Attı. Yani haber var gari damadın var. Cebimde sizin atınız dedi. Tamam dedi.
Hmm.
Çevirin arabayı. Doğru Bulduk Ağa'nın evine çevirdik vardık. Hemen onları indiler içeri.
E.
Ben atlara torbaladım, başındayım gari. Ondan sonra az sonra bana de bir kahve geldi.
Sen şoförlük yapıyorsun değil mi?
Ha şoför, bana de bir kahve geldi.
Evet. O.
Ayaküstü kahve içtim ben de.
Tabii canım.
Ha, ondan sonra onlar ne konuştularsa konuştular. At damadını evmiş, atı çıkardılar. Yalnız sen şikayetçi olma dediler. Onlar da kösüyle karakola uğramışlar akarıma.
Eyvah ha.
Ha, karakola bizi böyle böyle yitiğimiz var diye uğramışlar. Ondan dam aldı oğlan. Atı bir aldık gari, şeye yedi taktık. Kösüyle gene aynı babalarına karamısı atı yıkatlara bindiler. Biz arabaya takıvdık yıkatı.
Ha.
Taktık geldik.
Evet.
Öyle bir at bulduk.
Bak gördün mü ne güzel macera vallahi.
Ama canım şey.
Ne güzel hatıra ya. De, şey e, kösede mi cinlere sordu da gitti acaba? Kösenin haberi yoktu değil mi?
Cindercen de cindercen der ki öldü. Sıktılar cini.
Köse, köseye he.
Ha, o da öğreniyormuş Beren ağrı.
Ha.
Öğreneyim diye uğraşmış.
Ha.
Uğraşmışmış, cinleri toplamış, dağıtamamış. Cinler de sıktırıymış. Öyle öldü. Aniden öldü o da.
Hmm.
Murat Çavuş'tan mı öğrendilerdi bunları?
Ha, bunların kılavuzu Murat Çavuş muydu?
Kara Mehmet Murat Çavuş'tan öğrendi.
Murat Çavuş'un.
Murat Çavuş muydu bunları öğreten?
Ha.
Ya ben Murat Çavuş'u biliyorum.
Ama on yedi yıl şeyde Arabistan'da durmuş canım.
Arabistan'da.
Yemen.
Geldi bizim eve geldi. Zopçağa uğramıştı herhalde. Babama, babam dedi ki bizi bir bağa götür dedi. Babama bağda budama tarif etti Murat Çavuş.
Ha, o baban rahmetli o bağlarını biz bu öyle biz şey ettik.
Hı. Evet.
Pulluğuyla çekildik aramızda da öyle biz gömdük onu.
Doğrudur. Doğrudur. O, o demek sizde o zaman traktör vardı o zaman.
Hiç unutmam. Ama ha işte üç metre mesafe de çok bağlarda üç metre üç.
Evet, evet.
Ölçer ölçer rahmetli kazığı çakardı.
Çaka.
Biz hemen kazardık.
Evet, evet.
Kazığın olduğu yere çevirdik, kazardık.
Evet. O zaman gençmiş ya.
Biz okuyorduk canımız şeydik Ha,
<laughs> Demek gençti o zaman.
E demin ne gibi çektin,
genç.
At şoförü.
ne, ne gösteriyor?
Ya ya bunu çeksin de şeye atmasın, internete atma.